Dila Kent'e hoş geldiniz arkadaşlar. 10 dakikam var. 10 dakika içinde bu odadan çıkmam gerekiyor. Diren ve Yağmur bana şifreler hazırladı. Vakit kaybetmek istemiyorum. Hemen başlayalım. Birinci şifreyi gördüm bile. Hadi gelin arkadaşlarım. Birinci ipucu demişler. Çıkışa giden yol aydınlıktan geçer. Şimdi aydınlık dediğine göre ışıkla ilgili bir şey olabilir arkadaşlar. Hemen şuraya gidip bakmak istiyorum. Burada bir şey yok. Işığı kapatmayacağım. Buraya bir şey sıkıştıramazlar zaten. Kısıtlı zamanım var. Hemen şuraya bir bakmak istiyorum. Burada da yok. Arkadaşlar bir dakika. Işıklık başka odada bir şey yok. Var. Var, gelin. Gelin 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 gelin. Gelin, burada mı? Arkadaşlar dikmişler bile. Bir dakika, hemen ikinci ipucu. Aa, sıkışmış. Arkadaşlar sıkışmış. Ha, aldım. Tamam. Bunu buraya yakabiliriz arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Bu arada dakikam ilerliyor. Bir kapaklı, çok yapraklı, içinde bilgi saklı. Bu bir bilmece biliyorum. Kitap arkadaşlar. Bu çok basit. Kızlar kitap biliyorum. Burada ilk kitabıma bakmak istiyorum. İkinci kitabım da var. Önce şuna bir bakalım. Bir bakalım. Ah, çıktı bile. Çıktı bile arkadaşlar, buldum. Ben bulurum demiştim. Kızlar bulamazsın hiçbirinde de ama bulurum. İpucu çekmece ama sana ait değil. Bir dakika, gittikçe zorlaşıyor yalnız. Çekmece bana ait değil. Bana ait olmayan bir çekmece var. Yani benim eşyalarım yok arkadaşlar. Bu çekmece biliyorsunuz. Ama burada bir şey yok. Bana ait değil derken acaba bununla ilgili bir şey mi? Ben hemen şöyle bir bakmak istiyorum. Bu kadar altlara koymazlar. Bilirler zaten bebeklerimi şey yapmayacağımı. Bir dakika bebekler. Arkadaşlar çekmece, bir dakika şöyle bir şey var. Çekmece. Eğer bunu yaptıysanız bunu ben biliyorum. Gelin. Bunda da çekmeceler var. Bunda da çekmeceler var. Bir de önce şundan başlayalım. Sonra bunda daha çok çekmece var. Çünkü ona bakarız. Bu arada bunu biliyorsunuz. Aa, çekmece. Çekmece. Evet. Kızlar. Evet. Çok acele ediyorum bu arada arkadaşlar. Nefes nefese kaldım. İpucu. Elma ama parçası eksik. O elma. Odamda bir tane elma figürü var benim arkadaşlar ama parçası eksik falan değil. Sislerim. Şuraya götüreyim. Burada. Burada hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Parçası eksik olması gerekiyor arkadaşlar. Parçası eksik elma. Elma değil, Apple olabilir mi? Bilgisayarım burada mı? Bilgisayarım burada yok ama tabletim var arkadaşlar. Tabletim. Tabletin içine bir şey yazmış olabilirler mi? Bir şey sıkıştırmış ya da yazmış. İçini açarız arkadaşlar. Buraya da bakayım, içini açalım. Beşinci ipucu arkadaşlarım. Söyle bana benden güzel var mı dünyada? Söyle bana. Ayna ayna söyle bana. Ayna. Ay, o zaman şuradan bir başlayalım. Sonra bir tane de büyük aynam var arkadaşlar. Şöyle.
Bakıyorum. Bulamayacağım sanıyorlar hepsini. Buldum bile. Hadi bakalım, devam ediyorum. Aynı aynı söyle bana, bu arada benden güzel yok dünyada <laughs> diyormuşum. <laughs> İpucu Dila Kent. Dila Kent, bir dakika, odada Dila Kent. Bir bakalım şöyle, göze çarpan bir şey arkadaşlar. Dila Kent'le ilgili oyuncaklarım var. Evet, Dila Kent. Sis kutuları var. Klaket var. Dila Kent yazıyor üstünde. Gelin bakın. Gelin bakın, bununla alakalı bir şey olabilir mi? Bununla ilgili... Arkadaşlar yok artık. Yok artık burada. <laughs> Ya kızlar, bana oynayamazsınız ama bunu challenge haline getireceğim ve ben de sizi kapatacağım odaya. İpucu, baş harfim. Bu çok basit. Baş harfim, gelin. Hepiniz biliyorsunuz. Odamda ne var? Odamda ne var diyorum. Oda, evet. Yüzümü gösteriyorum videosunda. Görünüyor bile. Buradan alttan görünüyor bile. <laughs> Gelin. Ay ay, alamadım. Nasıl sıkıştırdınız böyle? Hemen bakıyorum. Ne diyor? Marilyn Monroe diyor. Marilyn Monroe. Odamda bir tane var. O da tablo arkadaşlar. Hemen bunu da koyuyorum. Evet, onu da buldum. Ya kızlar, biraz zor bir yerlere saklasaydınız var. Bu arada burada kaldım arkadaşlarım. Bir dakika. Odadaki çöp kutusunu bul. Bir dakika. Benim odamda çöp kutusu yok arkadaşlar. Ya çöplerimi attığım bir kutu yok. Bir dakika şimdi. Odadaki çöp kutusunu bul. Odamda. Arkadaşlar bir dakika, bu çok zorladı beni. Ya en sonunda zaten bombayı yapıştırmışlar. Ya benim çöp kutum yok ama Barbie evlerimin, Barbie odanın çöp kutusu var. Şurada bir bakalım çöp kutusuna. Hadi gelin. Burada. Bu kutuda oluyor genelde böyle eşyalarım. Bakalım. Çöp kutusu olarak kullandım. Şunu çöp kutusu olarak kullanıyorum. Bir de bunu kullanıyorum. Bunun içinde bir şey yok ama. Gelin buna bakalım bir. Arkadaşlar. Bingo! Ve biz bir sürü var şu anda. Bulduk mu? Yoksa bu da bizi bir şeye yönlendirecek mi? Arkadaşlar gelin bakalım. Bir dakika. Bir yazıyor. Bir var arkadaşlar. Rakam, rakam, rakam. Evet. Devam edelim. 9 var. Devam ediyorum. 2 var. 0 var. Arkadaşlar 1, 2. Yok, 0, 1, 2. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. 2019 mu? Evet arkadaşlar, 2019 galiba. Şimdi Yağmur'u arayıp söyleyeceğim arkadaşlar şifreyi. Bakalım doğru mu buldum ki? Doğru buldum. Onları şaşırtabiliriz. 10 dakika içinde kesinlikle odadan kurtuldum. Arkadaşlar annemin telefonu alıp geldim. Şimdi Yağmur'u arıyorum. Hoparlörü açacağım. Ay çok yoruldum ama. 10 dakikadan az da yapmışımdır diye düşünüyorum. Çok hızlıydım çünkü.
Arkadaşlar açmıyor. Ha? Ben açmadım ya, ondan açmıyor herhalde.
Alo.
Yağmurcuğum.
Efendim Dila abla.
Ben şifreyi buldum bebeğim.
Nasıl ya? Nasıl bu kadar çabuk bulabiliyorsun?
Ya.
Biz o kadar uğraştık Diren'le.
Ya. <laughs> Ben size bulurum demiştim ama. Bu arada söyleyeyim.
Ya inanmıyorum.
Bu arada 2019'du.
Evet söyle.
Mavi çöp kutusu, yani bebeklerimin çöp kutusunun içindeydi, değil mi?
Ya of nasıl yaptın? Hala inanamıyorum. O kadar uğraştık bir de ya. Kaç saat uğraştık.
Ay bir şey söyleyeyim mi? O kadar da zor değildi ama yani. Hep bildiğim şeylere koymuşsunuz. Bilmece falan şeydi. Bir tek şey zorladı beni. Ne zorladı ya? Arkadaşlar ne zorladı beni? Bir tane bir şey zorladı. Ama gelince izleteceğim videoyu. Annemle çektik. Siz de bakarsanız 10 dakikanın altında yaptım yani.
Tamam bu arada ben seni şey için aramıştım.
Heh.
Bizim eve gittik de bilgisayarımı almaya ona haber verecek.
Tamam, anladım. Anladım. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada challenge'ımız devam edecek. Benden korkun. Ben de size aynısını yapacağım. <laughs>
Ya of.
Hadi öpüyorum. Görüşürüz.
Tamam görüşürüz.
Bay bay. Arkadaşlar yüzüne kapattım galiba. <laughs> Yani görmüş olduğunuz gibi challenge'ımı tamamladım. 2019 şifresini buldum ve arkadaşlarım videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum Dila Kent ailesi. Hoşçakalın.